Günaydın arkadaşlar. Hepinize yeni bir vlogtan merhabalar. Güzel bir açılış yaptık. Ne vlog çekiyorum? Beslenme, spor düzenime geri dönüyorum videosu. Yani daha doğrusu birazcık yine hayatımı düzene sokuyorum. İşte eski alışkanlıklarıma geri dönüyorum tarzı bir şey olabilir. Instagram'da anket yaptığımda en çok istenilen videolardan biriydi bu. Eğer Girl Talk videosunu izlediyseniz ya da izlemediyseniz hemen şurada sanırım ters dönüyor değil mi? Şuradan çıkacak büyük ihtimalle. İlki oydu, ikincisi buydu. Ben de sizin tabii ki isteklerinizi önemsediğim için. Evet, bugün pazartesi. Pazartesi zaten tam diyete başlama günüdür bilirsiniz. Yani hafta sonu Sığacık'taydık arkadaşlarla. Çok yedik içtik, çok fazla bozdum. Cuma'dan pazara kadar spor yapmadım. Şimdi yine spor düzenime de geri dönüyorum. Beslenmeme de geri dönüyorum. Çok yorum geliyor, merak ediliyor. Sürekli söylediğim bir şey ama sanırım yeni gelen takipçilerden dolayı. Boyum 1.73, çok merak ediliyor. Kilom en son tatillerden önce 63'tü. Şu an belki yani en az 1-2 kilo almışımdır. Önemsemiyorum. Yani o 63'e düştüysem yeniden düşebilirim. Hiç moralimi bozmuyorum. Sporuma bakıyorum. Yapacağım spora falan. Sporla çabuk bir şekilde toparlanabiliyorum. Zaten yeni spor salonuna da başladım. Oradan da spor rutini çekmeyi düşünüyorum. Kahvaltı olarak şimdi çok aç olmadığım için kefirle bir smoothie yapacağım. Merhaba Rom. Onu göstereyim size, sonra yavaştan spora geçeceğim. Hatta bu hafta havuz açık, havada güzelken havuza da gireceğim orada. Yani girer miyim bilmiyorum da güneşleneceğim. Kitap mitap alacağım yanıma. Takılacağım öyle.
Arguing again, arguing about something so simple. Make it clear, tell me why you're running back to him. Feeling insecure, feeling like there's more to your character. Every tear that you cry is worth it in the end. But baby, tell me, how have you not figured it out? Ooh, dry your eyes. The world can always give you reasons to cry. But understand, you're stronger than you know. There's power in your bones. The flowers that you've grown were watered by your tears. You say you're growing old, one day you're gonna fold.
Günaydın arkadaşlar. Dün akşam dışarıdaydım. Bu yüzden çekim yapmadım. Telefonumun zaten hafızası dolu ve açıkçası özel bir gün olduğu için de çekmek istemiyorum. Çünkü uzun süredir görmediğim bir arkadaşım geldi ve onunla birlikte vakit geçirdim. Fırına sebze atmıştım. Mor havuç, kabak. Yanına birazcık patlıcan yedim. Mercimek çorbası içtim. Bu kadar. Dışarıda alkol aldım. Birazcık tabii bir dilim pizza işte, birazcık patates, onlardan da atıştırdım. Onun dışında sporda bacak günümdü. Zaten pazartesileri hep bacak yapıyorum artık biliyorsunuz. Bugün üst vücut yapacağım. Yine havuzda takılacağım. Yani bu hafta havuzun son haftası sanırım. Havuz kapanana kadar havuza gitmeyi düşünüyorum. Hazır havalarda güzel 27-28 derece falan. O şekilde planlar. Şimdi kahvaltımı yaptım. Yavaştan hazırlanacağım, çıkacağım. Yanıma bu sefer atıştırmalık alıyorum. Şu forma bayılıyorum ya. Hani ve şu paket 140 kalori. İçinde şeker de yok. Yanına belki kefir alırım ya da oradan kahve içerim, bilmiyorum. O şekilde geçiyor. Siz neler yapıyorsunuz? Spor falan nasıl gidiyor? Anlatın bakalım.
Ben daha ayılmaya çalışıyorum da çok uyudum ya. 8.30'tu uyandığımda, birazcık yatayım 9-9.30'a kadar dedim. Bir kalktım saat 10.30. Merhaba arkadaşlar. Bugün akşam yemeği menüsü çok güzel. <laughs> Çupra mıydı o? Ne balığı bilmiyorum.
Palamut.
Ha palamut, ay palamut pardon ya. Palamut çok severim ama dilim dilim severim ben bunu, böyle değil. Neyse.
Yıkadık, temizledik.
Annemler kendisininkile ne?
Kendisininkilere.
Hani Türkçem bu bozuk bu kadar.
Fazla İngilizce, Almanca çalıştım ondan.
<laughs> Patates koydular. Benimki poşet sesinden de duyulmuyordur ha.
Duyulur.
Benimki şu. Soğan koyacaksın sanırım.
Evet. Limon çıkartacağız dolaptan.
Bu arada kahve köşemiz gelecek arkadaşlar. Bunlar burada kalabalık yapıyor. Ev turu çekeceğiz sonra, hatta her şey gelsin de. Defne yaprağı koyacağız.
Evet. Sen başka bir şey istiyor musun içine?
Yok ya. Aslında tatlı patates mi alsam dedim de.
Balığın iç kısmına defne yaprakları.
Üstüne de koy bence bir tane. Rom da her zamanki gibi. <laughs> Dur sana bir şey yok, sana bir şey yok. Hep yolun ortasındasın Rom. Senin üstünden şöyle atlayıp geçmek zorunda mıyız? Topu da kendiyle uyumlu. Ne bakıyorsun? Yok sen hastasın, sana balık yok.
Evet, iyileşmesi lazım onun.
Duydun mu? Sana balık yok. Hayır. Ben uyuyordum. Ne diyorsun şu an? Beni niye uyandırdın? Niye rahatsız ediyorsun diyor.
Baş taraflarını atıyorum.
Lime'ları kesiyor annem.
Biraz çekirdekli bunlar ama.
Ama çekirdekliymiş harbiden.
Evet.
Kabuklarının acılığı geçiyor bazen ya.
Hı hı. O yüzden baş taraflarını atıyorum. Mümkün olduğu kadar kullanmayayım diye.
Bazen o kadar acı oluyor ki böyle. Bir ara annemle size lahana lazanyası tarifi vereceğiz.
Şimdi Buse sen yağ istiyor musun?
Azıcık dök.
Saf zeytinyağı döküyorum.
Çok az olsun. Tuzlamadık ama bunları.
Evet, tuzlayacağız şimdi.
Keşke koymadan <laughs> önce tuzlasaydık. Rom. İstediğiniz sebzeleri de koyabilirsiniz tabii bunun içine.
Havuç da çok lezzet veriyor.
Aslında sığsa somonu mesela bununla yapmıştım. Bu sığsa bununla yapılabilirdi. Yani somon ve sebzeleri harika pişirdi.
Yani dilimleyebilirsek aslında dilimlesek olurdu.
Ya evet.
Ve ben şimdi böyle fırına atmak istedim.
Salatamız da var. Onu da göstereyim. Soğan salatamız olacak mor soğanla. Şurada roka salatamız var. Ay üzümler de arkadaymış, canım çekti.
Günaydın arkadaşlar. Yüzüme buz yaptım, bu yüzden kırmızı. Ona aldanmayın. Bugün spor, yani spora gidebilirim ama şöyle kardiyo yapabilirim. Çünkü zaten alt üst vücut hani çalıştım ikisinde. Kardiyo yapabilirim, yüzebilirim, işte sırf havuzda takılabilirim. Bilmiyorum ne yapacağım. Ama ondan önce bir Bostan Pazarı'na ya da AVM'ye gitmem lazım. Henüz ona karar veremedim. Şimdi zaten yeni kahvaltıdan kalktım. Birazcık zaten şişliğim gitsin de evi toparlayacağım. Annemler yine yok. Birazcık temizlik yapayım. Zaten çarşafları falan değiştireceğim. Çok kızarık duruyor. Burada yeni oje sürdüm. Yeşil. Şimdi işte birazcık şişlik kalsın diye roller yapıyorum. Kullandığım roller linkini bırakırım isteyenler olursa. Daha önce bırakmıştım gerçi. Bir de küçük bir cilt bakımı göstereyim size. Sabahları ne yapıyorum, neler sürüyorum suratıma. Yeniden merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir ay oldu mu bilmiyorum. Yves Rocher'in ürünlerini kullanıyorum. Kullandığım yüz yıkama jeli bu. Hatta bunları set şeklinde almıştım. Toniği var. Bir de şöyle bir kremi var. Sabah akşam yüzümü bununla yıkıyorum. Sonra bu toniği kullanıyorum. Biraz jelimsi bir kıvam var. Şöyle çok az döküyorsunuz. Sonra bütün suratınıza böyle dağıtıp sürüyorsunuz. Böyle sıvı değil yani. Ama çok fresh, böyle hiç rahatsız etmeyen bir dokusu var. Bu yüzden sevdim. Yani bir daha Yves Rocher'in bu akneli ciltler özellikle için olanı. Nasıl bir cümle kurdum. Yani benim cildime iyi geldi. Tabii ki hani özellikle regl öncesi falan çok fazla sivilcelenme oluyor. Mesela şurada bir tane var şu an. Çok da takmıyorum ya. Güzel temizliyor mu? Temizliyor. Sonra C vitaminimi süreceğim. Birazcık tabii bunların hep emilmesini bekliyorum. Hemen üst üste sürmüyorum. Siz de sakın öyle yapmayın. Özellikle C vitamini sürdükten sonra en az 2-3 dakika falan bekleyin. Ki cildiniz emsin onu. Bu arada C vitamini önerebileceğiniz marka var mı? Hani bu bitince güzel bir serum almak istiyorum ama hani böyle gidip de 400-500 lira verip çok pahalı markalardan da almak istemiyorum. İşe yarayan gerçekten uygun fiyatlı varsa bildiğiniz, sizin de kullandığınız önerirseniz sevinirim. Bu biraz böyle krem gibi, zaten göstermiştim önceden de. Ben serum istiyorum ama serum daha güzel emiliyor. Bir de şimdi bu marka Watsons'ın kendi markası. Yani güzel de bir marka kullanmak istiyorum açıkçası. C vitamini önemli çünkü. Bundan sonra Mia Clinica'nın serumunu süreceğim. İçinde niasinamid var, çinko var, çay ağacı var ve glisin. Tabii ki içinde farklı şeyler de var da hani bunlardan oluşuyor. Bu da sivilce siyah noktalara iyi gelen bir serum. Bayağıdır da kendim tutuyorum sivilceleri sıkmamak için. Böyle iz kalmadığını da biliyorum, farkındayım yani. Sadece sivilce kremi sürüyorum. O da Sivex kullanıyorum. Bir de şu var. Cleocin T diye bir şey. Eczanelerde bulabilirsiniz. Yıllardır bunları kullanıyorum arkadaşlar. Bir de önceden Imex kullanıyordum. Imex de iyi gelmişti. Ama onu en son lisede falan kullandım. Şu an hani bilmiyorum nasıldır. Neyse şimdi serumu süreceğim. Bu da küçücük damlası bayağı yayılıyor.
Bu serumun da emilmesini bekledikten sonra bu Yves Rocher'in kremini süreceğim. Bu da ne işe yarıyor biliyor musunuz? Nemlendirici ama kızarıklık, sivilce gibi şeylere de iyi gelen bir krem. O yüzden en son bunu üstüne sürüyorum. Yani bundan sonra nemlendirmenize gerek kalmıyor ama isterseniz de çok kuru bir cildiniz varsa olur. O da yine Yves Rocher'in nemlendiricisini aldım ben. Çok sevdim. Çok hafif bir nemlendirici. Yazın özellikle çok fazla kullandım. Kışın da aldım. Uzun sürede gidecek gibi ama kışın çok kuru bir cildiniz varsa size şunu öneririm. CeraVe'nin bu mavi olanı öneririm. Gerçekten çok kuru cildiniz varsa özellikle ben kışın bunu kullanıyorum. Daha bitmedi yani. 2 kıştır kullanıyorum. Ah, şunu unuttum. Yves Rocher'in yine göz kremi var. Çevresini nemlendirmek için. Toplu iğne ucu kadar alıyorum ve şöyle yayıyorum. Bu da bayağı yayılan bir şey. Böyle su bazlı sanırım bunlar. Çok hafif çünkü. O kadar rahatsız etmiyor ki sizi. Yani diğer böyle yağlı, yoğun şeyleri hiç sevmiyorum kullanmayı. Cildimde çok kötü bir his bırakıyor bence. Yani ben rahatsız oluyorum. Birkaç aydır, hatta ben neredeyse bir senedir Yves Rocher'e düşmüş durumdayım. Kullanmaya başlayınca bağımlılık yapıyor sanırım. Hatta bir ürün daha göstereyim. Kömür maskesi mi, kil maskesi mi? Koyu renkli sanırım kil maskesi bu. Evet. Ha, kömür maske. Siyah nokta karşıtı. Şöyle T bölgenize sürüyorsunuz. Ben çeneme de sürüyorum. Çok güzel temizliyor. Haftada 1-2 kez yapıyorum. Makyaj çıkartma için kullanılan bir yıkama jeli gibi bir şey var. Onun dışında parfüm ve yağlarını kullanıyorum. Onları da göstermiş olmam lazım. Ve ayak kremini kullanıyorum. Bu da çok güzel. Topukları özellikle çok güzel yumuşacık yapıyor. Eğer giderseniz çoğu zaten hep böyle indirimde ya da yanında verilen ürünler oluyor. Kaçırmayın, deneyin, kullanın. Gece yatarken bile şunun nemlendiricisini sürüyorum, yani lip balm. Hatta bunun kırmızısını, morunu günlük kullanıyorum. Şimdi bunu süreyim ve en son güneş kremi süreceğim. Aynılarını gece yatmadan önce de uyguluyorum. Sadece birkaç tane değişiklik var. Onunla gösteririm size. Güneş kremini de daha yeni göstermiştim. Bunu kullanıyorum. Bu böyle fondötenimsi gibi olan. Hepsinin linkini bırakırım zaten bakmak isterseniz. Ay, tişörtümün uyumlu.
Selam arkadaşlar. Bugün İstinye Park'tayız. Ve yanımda Barış var. Barış Akgör. Akgörlerden kurtulamıyoruz. Evet bakalım şimdi gezeceğiz de. Sizi de yanıma aldım. Kombin yaptım. Barış Bey çekiyor beni sağ olsun.
Kameraman.
Evet. Şimdi tuvalet molası. Tuvaletin girişi de bu kadar güzel olmamalı. Otopark değil mi abi o?
Değil.
Evet Barış Bey götürün bizi.
Şimdi Eksi 2'ye gideceğiz. Orada Sneaks Up var işte.
-2'de ne var?
Basketbol potası falan var ya.
Altta mı? Ben orada değil zannediyorum.
Orada değil mi zannediyorum?
<laughs> Yani birinci ya da ikinci kattaydı sanırım o.
Benim bildiğim iki katlı bak. Aşağıda bir katı var, bir katı bir burada da var yani. Ne bileyim ben sana çözeceğim bu soruyu sen.
Yani İnşallah göreceğiz bakalım. Bence biz zaten hani -1'miş. Bak şurada yazıyormuş oğlum, keşke baksaydık be.
Ya sen merak etme, sen bana güvenme.
Bakalım <laughs> bir de bakıyor var mı diye.
Buralarda bir yerde olması lazım.
<laughs> Burada değil sana diyorum.
Ha, burada değilse bir hafta.
Ya oh, Barış biz yanlış yerlere götürdün ya. Yukarı yere çıkıyoruz bak.
Tamam
-1 var burada sadece. -1.
ben yukarıda beni zaten çekmiyor şu an, benim simitim çekiyor. Böyle mi durayım yukarıda?
Evet. Bak bizim geldiğimiz zaten ya senin burası -2 gibi düşün, anladın mı?
Tamam bak şimdi sola gireceğiz orada.
Bak -1.
Sola gireceğiz orada, bekle.
Tam bu kattadır, evet. Bu kattadır yani.
Sen bana güven.
Hiç de güvenmiyorum artık. <laughs> Otoparka indirdi bizi. Önce Sneaks Up'a girelim. Sana bakınalım.
Bana mı bakalım?
Ya ben de bakacağım da. Ben bir şey almam büyük ihtimalle. Zaten alışveriş yaptım.
Alırsın ya.
Yok.
Gördün mü bak. Şu alt katı var, gördün mü?
Ya tamam da Allah Allah. Bakınalım.
Evet. Bunlar ne?
Çok bot gibi. Bot gibi, bot gibi.
Erkekler burada değil mi? Evet. Aşağıda.
Ben şunu beğeniyorum ya.
Ama pahalı ne?
Şu hırka çok güzel yalnız.
Bunu alayım sana.
Al bana hadi.
Niye
Hiçbir şey. Alırsın bize ya.
Sana dünkü kupon tutsaydı alırdım belki.
Aa buralar güzelmiş. Ben kendine alırdım ben, ne bize alacağım. Bak bir şey değil mi? Şu buralar çok iyiymiş. Aa yeni sezona bayıldım. Bizim baktığımız Vans ayakkabı da yok burada.
Hilltown'daki yeni Sneaks Up daha iyi. Bence. Ama alt kata bir bakmamız lazım.
Daha çok çeşit var sanki.
Alt kata ondan sonra kararımı vereceğim.
Bakarız. E dur şuralara da bakalım. Çatladın aşağı inmek için. Ben hiçbir şeye bakamadım yukarıda.
Yukarıda bir şey yok çünkü.
Oğlum kadın bölümü benim bölümüm orası.
Bak şundan alıyor mu?
Aa güzelmiş ha.
Alıyor mu?
Al.
Sen alıyorsun.
Hayır. Kendime alırsam alırım onu. <laughs> Outdoor burası.
North Face ceket olmuş 5000 lira.
Şunun rengi de güzelmiş.
Bu gençler ne giysin mesela?
Bu gençler ne giysin harbiden. Doğru, haklısın bu arada. %100 hak veriyorum. Sahada üstsüz olmak yasaktır.
Pazartesi günleri yok, bugün pazartesi de değil. Sonra söyle açsınlar. Geçiyor.
Koltuklar rahat. Rengi çok iyi. <laughs>
Şuradaki Red Bull'ları alabiliyor muyuz?
Ha beleş onlar, alabilirsin.
Ciddi misin?
Evet.
Ciddi misin cidden?
Evet al.
Ya wow, <laughs> ama benim şey yapıyor ya.
<laughs> Oğlum al da kameralara çekeceğim işte. <laughs> Ne oluyor diye. Herkes görmüş olur. Ya ben şu Converse'lere bitiyorum ya. Nasıl bunlar? Abim beğenmiyor. Ben çok beğeniyorum.
Ya çok çok topu çok büyük bence. Yani kadınlar için olabilir de erkeklere bozar yani.
Abi şuna bak bir de. Hayır ben kendime beğeniyorum zaten.
Kendi bilmiyorum. Bence normalde daha güzel.
Abin çok kaba diyor buna.
Bence kaba yani. Ben büyük topuk şey.
Şu da güzel. Güzel şeyler. 1400 hiçbir şey.
Cebimdeki son 5 liraya burada ne alabilirim?
<laughs> Red Bull bile alamazsın. <laughs> Şunlar da güzel şort. Güzel değil mi?
Polo tişörtümü alsam ya.
Da küçücük.
Basketbol oynuyor, basket.
Bak bu tatucu. Bir şey diyeyim mi ya? Çok güzel bunlar ha. Vans vardır belki burada. Buz hokeyi oynuyorlar.
Buradan şu Air Hockey abi.
Abi burada da mı yok? Ha şu işte oğlum. Bak şeyinmiş bu.
Club. Ne?
Stranger Things'in. İlk alışverişimiz yapıldı. <laughs> Valla Barış alacak diye girdik. Ben bir şey almayacaktım güya.
Ya arkadaşlar bir sürü ayakkabı var ama nedense
Bak Vakkorama'da güzel şeyler olabilir. Ama basket ayakkabısı yokmuş.
güzel şu an <laughs> bu konuyla ne alakası var?
Tamam sana diyorum basket ayakkabısı sordum ya.
Basket ayakkabısı bulmamız lazım.
Ama yoktur orada.
Nike falan yok mu burada?
Vardır. Buluruz onları da.
Bence yoktur.
Nike'dan crop aldım ben. Küçük bir çorba molası. Ona makaroniden tavuk aldı sanırım. Merhaba arkadaşlar. Bir öğleden sonra günü. Spordan geldim. Makyajım çünkü vesikalık falan biyometrik çektirdim. Neyse annem kabak çorbası yapıyor, size onu göstereceğim. Hem de bu video güzel sağlıklı tarifler dolu olsun istiyorum. Süt için şöyle laktozsuz sütümüz var.
Tam buğday unu. 3 tane kabak diyordu ama 2 kabak, 3 kabaklı oluyor.
İki kabağımız var.
Bir büyük soğan. Bunu zeytinyağında kavuracaksınız. Sonra 2 yemek kaşığı un. Sonra rendelenmiş kabakları suyu sıkılmadan ama burada kavuracağız.
Suyu önemli, vitamini var içinde.
4 su bardağı, anne <laughs> alerjik gene. 4 su bardağı sıcak suydu sanırım. En son, evet, en son da yavaş yavaş sütü ekliyoruz arkadaşlar.
Ama biz 3 bardak koyacağız.
Ama bunu rondodan çektikten sonra zaten göreceksiniz. Evet, bir yemek kaşığı koyabilirsin. 3 kabağıydı o. Selam arkadaşlar. Şimdi annemlerle Migros'a geldik. Ben de size hazır gelmişken market alışverişi göstereceğim. Gözlüğü takamadım. Muz alacağım ya. Evde muz yok. <laughs> Ananas 40 lira olmuş. Gerçi muz da yani 46 lira. Şuna bak.
Süs alacağım şöyle küçük.
Bunların da süsleri çıkmış anne. Maket. Bunlar daha uygun tabii. Buradan spora geçeceğim ben de. O yüzden spor kıyafetlerimle hazır bir şekilde geldim. Bal kabağına aşığım gerçekten. Her türlü yiyebilirim. Bazen takip edin. Yaban mersini CarrefourSA'da ve Migros'ta bayağı indirimde oluyor. En çok CarrefourSA'da oluyor ama. Nike'tan aldığım tişört, yani crop bu şekilde. Small bedenini aldım, yani büyükleri denediğimde şu aslında omuz kısmından dolayı yani büyük bedenlerini denedim. Hepsinde böyle bir garip durdu ve sanki hani bunun kolu ve omzu darmış gibi hissediyorum ama diğerleri de buradan çok bol olduğu için small aldım her türlü <laughs> yani. Neyse güzel, sadece birazcık daha böyle kısa olmasını, tam belde bitmesini isterdim. Ama her şeyle gayet güzel kombinlenebilen bir şey. Burnumun üstüne sivilce çıktı. Neyse, bu vlogu burada bitireceğim artık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.